Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün savaş videosu çekiyoruz.
Saati aldı.
Hadi bak.
Şey nerede? Şey nerede?
Yok. Ama o tatlanma.
Erdem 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 Erdem. Erdem yardım et. Isıracak mı? Bırak lan abi bırak.
Evet.
Ne oluyor?
Evet.
Bana baksana. Kimin o?
Hadi.
Saati kurtardım lan. Bizi atıyordu. Bir attı. Buraya geliyordu.
Hadi.
Şuraya düştü Allah'tan. Kesin kaybetti.
Hadi.
İyi, çok zor bu bölümde. Şuraya şuraya şuraya.
Tamam. O ata.
Konur mu oraya ya? Yine kaldı.
Hayır kaptan.
Kaybetti.
Tıkla.
Kaybetti bu kaybetti. Çok taşıyın lan.
Arkadaşlar ölü tutsun ben ona.
Ben taşıdım. Ben de taşıdım. Bana söyle bana. Ben de taşıdım. Ona söyle bana. Taşıdım ben. Sen de taşımadın. Taşıdık. Yalan söylüyor. Kendisi taşımadı.
Su.
Taşıdım.
Arkadaşlar kaybetti. Bile on dakika çekime.
Ağzımda götürük.
Emincan abi ben nane gibi topladım gördün. Hadi. Sen buradasın. Sen şuradasın. Alır. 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 Bu gitti. Bu gitti oğlum. Yurdum topladı. Gördün mü? Hı. Alın. Dur. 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 Dur.
Git git.
Dur.
Git git.
Hadi. Be. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar yeni bir bombacı ve çuçu. Alev. Uzun. Bomba. Bu.
Arkadaşlar yendi. Tamam.
Tamam tamam.
Ama onu da çekiyorum ha.
Ayağım acıdı. O da bir şey batıyor ya ayağıma.
Ama bir bir iki kaybettim, ikincisinde kazandım.
Böyle baktı diye vurdum. Kaç oldu?
Ahmet A, senin ad, adın Ahmet mi koydu?
Hı.
Çok destek yolladım ha ha ha.
Kaç dakika oldu? Evet.
Bomba dedi. Bu de. Adamlar ki hızlı kart çekiyor, benimki yavaş, niye lan? O değil kimse yok adamı dedi. Alın destek yolladım. Şuna şuna verme verme verme.
Golem alsana mal.
Öldü.
Taş golem al taş.
Bu mu?
Ee.
Bu mu? Adamlığımı durduracak Türk oldu.
Taş golem mal, taş golem çok güçlü.
Tamam alın.
Taş golem bayağı güçlü.
Şurada da şurada da abi. Şurada da abi. Şurada ben abi.
Buraya koy mal. Onlar gider öldürüyor adamları.
Ne bu?
Öldün yet öldün mal.
Şurada. On dakika olmadı. Bakalım dört dakika.
Ve hadi ben de
Ama adamın kaldı çok hızlı. Değil mi ama? Ama ana.
onu düzgün çek.
Ama ana.
Anne Ertuğrul donu sen giydirir misin bize? Sen korkuda bunu giydirirsin anne. Kısa donu giydirme. Daha donu giydirme. Topla şu oyuncakları.
Şunu şöyle. Şöyle. Bomba la at.
E buraya demedim ki.
Adamın bombası
Görünmek bir olur. Şey alın.
kaç dolu. Kaç dolu. Sende de varsa bende de var. Ala bomba ala. Ateş ateş.
Aslında bir taktik var. Oraya adamlar dizeceksin tamam mı? Sonra şuraya dizip onlar gidecek. Sen de kurtulacaksın ondan.
Şey yapman lazım. Oraya ne koydun mu?
Kaç.
Golem golem golem.
Gole.
Şerefini yaz oğlum.
Ah.
Kaç oğlum.
Aa, hadi.
Aa, yukarı yapsaydım ben. Kaybetti kaybetti.
Kaybetme. Gole. Bu nanaya koydu. Bunu. Hadi bunu unuttu. Kaç kaç. Açtı. Oo.
Cici. Kaybetti.
Kaç kaç.
Cici. Kaybetti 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 kaybetti.
Katta doğumu saatı.
Evet dakika.
Bir de sonra da
Tamam ben de video.
Hayır.
arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutma. Zil tutusuna basıp bizim
Sileme. Eğer böyle yaparsan. Dur dur.
Maliyef ölüm ölüm fıt ma, ölüm Maliyef oyunumuza katılırsınız.
Minecraft bomba.
Hadi başlıyor. Şu adise bu bu sırayla diyeceğim adamlarımı. Golem golem. Ta golemi. Şöyle bomba atın lan sana. Evet, bu adette. Şu adette. Burada şu adette. Ve şu adette. Siz siz, siz yapmamalısınız. Ara. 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 Ve kurtuldu. Sadece yeniyor sanırım baba.
Tabii yeneceğiz. Geçenler.
Arkadaşlar yeniyor sanırım. Hadi be.
Buranın zamanı.
Ya. Arkadaşlar yeni biz M M siz abone oldu mu biz yükleniyoruz. Bakın sizin için yeni bir.
Şimdi. İyi hadi. Gidiyor senin yüzüne.
Ne ne
Tamam.
Hani dedi de.
Bu YouTube'a koyar.
Hadi.
Arkadaşlar hadi abone olun, bildirimleri açın, hadi bay bay.